Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Finansal okuryazarlığın geliştirilmesi adına yapmış olduğumuz yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Coin Bulucu'nun ücretli veya ücretsiz katıl, Telegram veya WhatsApp grupları yoktur. Bu yayınların hepsi yatırımcılara özel ücretsiz olarak yapılmaktadır. Lütfen öncelikle dolandırıcılara dikkat edelim. Arkadaşlar, Kuzu Gayrimenkul piyasaya arz edildikten sonra diğer yeni arzlar gibi tavan tavan gittiğini görüyoruz. Şimdi burada beklentimiz şu. Bu kaç tavan gider, on mu gider, on bir mi gider, yirmi mi gider? Bunu kimse bilemez arkadaşlar. Herkes şahsi olarak bir görüş bildirir, örnek verir, on gider der, yirmi gider der. Ancak bunu hiç kimse net anlamda bilemez. Bunu sadece piyasa yapıcı bilir. Coin Bulucu da teknik ve bilimin dışında hiçbir şeyi söylemeyecektir. Bunu zaten eski izleyicilerim bilmektedir. Şimdi arkadaşlar, bizim burada beklentimiz şu. Kuzu Grup bir noktadan sonra işlem hareketliliğine açılacak ve işlem hareketliliğine açılmayla birlikte aşağı yukarı sert hareketler yaptığını görmeye başlayacağız. Ondan sonra beklentimiz bir düşen trend oluşturması olacak ve bu düşen trendimiz oluştuktan sonra teknik bir düşen trend çizeceğiz ve diyeceğiz ki bu düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmadıkça Kuzu Grup'ta hala fiyatların baskılanmasını bekliyoruz. Bu düşen trend yukarı yönlü kırılırsa yükselişlerin kaldığı yerden devam etmesini bekliyoruz diyeceğiz. Ancak şu anda tavan tavan giden bir hisse senedi var ve bu çok pahalandı diye satmak şahsi görüşüm doğru değildir. Bırakın gidebildiği yere kadar gitsin. İşlem hareketliliğine açıldığı, aşağı yukarı hareketler yapmaya başladığı günü gördüğünüzde gelin TradingView'e dört saatlik veya saatlik açın. Saatlik görüntüler daha sağlıklı olacaktır. Bakın saatlik görüntülerde bir çizgi görüyorsunuz. Çünkü niye? Her günün başında tavan şeklinde açılıyor ve işlem hareketliliği yaptırmıyor. Kim yaptırmıyor? Piyasa yapıcı yaptırmıyor. Alıyor tavanda götürüyor bunu. Dolayısıyla şimdi bir noktadan sonra işlem hareketliliğine izin verecek ve aşağı yukarı hareketler yapmaya başlayacak. O zaman saatlikteki hareketliliğe bakın. Eğer ki fazla derecede kırmızı hareketler var ve bir düşen trend oluşturuyorsa o zaman satıp bir kenara çekilebilirsiniz veya şunu yaparsınız. Bu birinci hareket dersiniz. Düşeceği kadar düşsün. Ben trendimi çizerim. Trendim yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte ikinci bir yükseliş trendi başlar dersiniz. Diyeceksiniz ki hocam ne demek istiyorsun? İkinci bir yükseliş trendi ne? Yani bu tavan tavan gidiyor. Ben her gün stres yapıyorum. Acaba burada mı satsam? Acaba burada mı satsam? Veya almak isteyen arkadaşlar alamıyor.
Onların ne yapması lazım? Arkadaşlar tavan giden bir ürünü alamazsınız. Sen al emri yaparsın ancak satış olmadığından veya ilk satışı piyasa yapıcı daha gün açılmadan alım emri olarak verdiğinden dolayı sen bu ürünü ne zaman işlem hareketliliği açılır, saatlikte aşağı yukarı hareketler yapmaya başlar, o zaman alabilirsin. O zaman da almak mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bir bakın, bir sakinlesin, bir trend oluştursun, ondan sonra almaya başlayın. Şimdi örneklere geçelim. Bu görüntüden zaten bir şey anlamıyoruz. Ben size şu anda anlatacaklarımın bir açıklamasını yaptım. Örnek vermek gerekirse bakın Kale Seramik'ten başlayalım. Kale Seramik hissesi ne yapmış arkadaşlar? dört saatlik görüntülerimizi açalım. Biraz veri fazla çünkü kuzu gruba göre. Bakın tavan tavan gidiyordu. Gördüğünüz gibi burada işlem hareketliliği açıldı. İşlem hareketliliğinin açılmasıyla birlikte Kale Seramik'te aşağı yukarı hareketler oldu ve düşen bir trend oluştu arkadaşlar. Bakın kırmızılar düşüş, burada görmüş olduğunuz yeşiller ise yükselişi tanımlıyor. Şimdi burada bir düşen trend oluşturdu. Bunu da yapmış olduğumuz yayında şunu söyledim. Arkadaşlar işlem hareketliliği açıldı. Genel itibariyle işlem hareketliliğinin açılmasıyla birlikte piyasa yapıcı bugüne kadar ürünü elinde taşıyan yatırımcıların elindeki o ürünü almak için aşağı doğru bir trend oluşturur ve buralarda siz düşecek diye satarsınız. Bu düşen trendin yukarı yönlü kırılmasıyla çok sert bir yükseliş olur demiştim ve düşen trendimizi kırdık. yetmiş T L civarında yukarı yönlü kırıldı. Bir yükseliş trendi başlıyor dedim ve onunla birlikte sağlam bir yükseliş trendi oldu. yetmiş T L civarlarında kırılmayla yüz kırk T L'lere kadar bir yükseliş oldu arkadaşlar. Kanalımda tüm videolar var. Kale Seramik'le alakalı tüm videoları izleyebilirsiniz. Bunların aynısını gördük ve yaşadık. Bakın burada bir yükseliş trendi var. Şimdi bu yükseliş trendinde ne yaptı Kale Seramik? Yükseliş trendi boyunca yükseldi. Sonrasında bakın bu bölgede yetmiş üç T L civarında kanalın altında kaldı ve stop oldu aslında. Yükselen trendin kırılmasıyla teknik anlamda düşen trend oluşur ve yükselen trend kırılınca biz bunu kaldırdık. Kırıldı dedik. Düşen trend oluştu. yetmiş T L civarında da yukarı yönlü aşılmasıyla sert bir yükseliş oldu. Şimdi Kale Seramik'teki görüntü yine aynı bakın. Ne yapıyor? Sert yükseliyor. Burada bir yükselen trend var. Kırılıyor. Bu sefer de düşen trend oluşturuyor. Destek yüz üç T L, direnç yüz on T L. Şimdi bu yukarıdan gelen düşen trend yukarı yönlü kırılmadıkça al pozisyon oluşturmayacak. Biz şimdi Kuzu Gayrimenkul'de neredeyiz? Bakın bu aşamadayız. Sonra bu aşamayı yaşayacağız. Düşen trend oluşacak. Yukarı yönlü kırılıp ikinci yükseliş dalgasının olacağını düşünüyorum. Sonrasında neye bakalım? Bakın Forte'ye bakalım arkadaşlar. Forte'de ne yapmışız? Bakın Forte'de aynı şekilde çok sert yükseliyor. Sonrasında bir düşen trend oluşturuyor. Buradaki zamansallık Kale Seramik'e göre biraz daha fazla. Düşüşle birlikte kırılımını nerede yapıyor arkadaşlar? altmış sekiz T L'de yapıyor. Nereye kadar yükseliyor? yüz otuz T L'ye kadar sert bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Kuzu gayrimenkulde de işlem hareketliliğini açıldıktan sonra satış fırsatı burada hiç vermiyor bakın Forte'de. Çok da önemli değil. Satamadın diyelim. Stres yapmazsın arkadaşlar. Beklersin. Düşen trendini çizersin. Düşen trendin kırılmasıyla birlikte eğer paran varsa tekrardan alırsın veya hiç alamayan varsa bu bölgelerde tekrardan alırlar veya alıp da satmayan varsa ne yaparsın? Burada ekleme yapmak suretiyle elindeki lot miktarını artırırsın ve kazancını ikinci yükseliş trendine taşırsın. Yani yeni halka arzlarda genellikle birinci yükseliş olur. Sonrasında bir düşen trend oluşturur. Bu düşen trend bir ayı piyasasının trendi değildir. Burada oluşan yükselişin konsolidasyon düşüşü, yani keriz silkeleme düşüşüdür. Ondan sonra ikinci sert yükseliş kaldığı yerden başlar. Kuzu gayrimenkulde de beklentimiz aynı. Hocam başka örnek var mı dediğinizde bakın Fuzul gayrimenkul. Bunları niye sizlere gösteriyorum? Bunlar aynı Kuzu gayrimenkulde olduğu gibi, Kuzu grupta olduğu gibi yeni halka arzlar. Bakın sert yükseliyor, işlem hareketliliğine açılıyor. Sonrasında bir düşen trend. Bunun kırılmasıyla birlikte ikinci ana yükseliş başlıyor. Birinci ana yükseliş, bunun konsolidasyonu, sonrasında ikinci ana yükseliş. Artık buradaki düşüş toplam buradaki yükselişin bir düşüş trendi. Zaten Fuzuli'de de bugün üzerine attığımızı görüyoruz. Yani kırılımın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sonra neye bakalım? Bakın As Gayrimenkul. Bu da bir gayrimenkul şirketi olması sebebiyle Kuzu Grup'la aynı nitelikte. Tabii Kuzu Grup çok büyük bir şirket arkadaşlar. Bakın sert yükseliş, yükselişin düşüş trendi. Bakın burada trendi de çizebilirsiniz. Düşüş trendi. Burada kırılmayla birlikte on yedi T L'lerde al fırsatı veriyor. Bakın yirmi dokuz otuz T L'lere kadar gittiğini görüyoruz. Birinci yükseliş, birinci konsolidasyon, ikinci yükseliş. Yani bu ikinci yükselişi almaya çalışmak lazım. Çok fazla örnek gösterebiliriz. Mesela İzenerji'de ne oldu arkadaşlar? Bakın İzenerji'deki görüntümüz de bu şekilde. Tavan tavan gittik. Sonrasında işlem hareketliliğine açıldık. Kuzu gayrimenkulde de beklentimiz bu şekilde. Düşen bir trend oluşacak. Bu şekilde sert düşebilir. Bu beyaz düşen trend ne zaman yukarı yönlü kırılırsa buradaki yükselişin konsolidasyonunu sağladık. İkinci yükseliş trendine geçtiğimizi konuşmaya başlayacağız. Şimdi gelelim hisse senedimize. Arkadaşlar dediğim gibi bakın birçok örneklerle zaten size gösterdim. Bu şekilde yükseleceğiz. Sonrasında işlem hareketliliğine açılacağız. İşlem hareketliliğiyle birlikte düşen bir trend oluşacak. Düşen trendimizi çizeceğiz. Düşen trendin yukarı yönlü kırılmasıyla Kuzu Grup gayrimenkulde al fırsatı oluşacak. Almak isteyen, elindeki lot sayısını artırmak isteyen tekrardan alıp daha yüksek seviyelerde satış yapmak suretiyle karlılıklarını artırmaları onlar açısından daha doğru olacaktır. Ancak düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmadıkça al pozisyonu oluşmayacaktır. Şimdi bazı arkadaşlar Hocam işte yeni halka arzlarda teknik çizim tutmaz vesaire düşünenler olacaktır. Lütfen kanalıma girin. beş yüze yakın video var. iki buçuk aylık bir kanal, yüzde doksan dokuzun üzerinde yapmış olduğum videolarda tutma oranı var. Çünkü teknik analizi iyi çizersen boğa piyasasında maksimum kazancı hesaplarında görürsün. Biz sadece yeni halka arzları değil, Tüpraş'ı da, Sasa'yı da, Türk Hava Yolları'nı da, büyük hisse senetlerini de hepsinin teknik analizini yapıyoruz. Bizim için önemli olan para kazanabileceğimiz alandır. Yoksa yeni halka arzmış, eski hisseymiş, yeni hisseymiş, büyükmüş, küçükmüş, buna bakmayız arkadaşlar. Çizimlerimiz bizim al diyorsa alırız, sat diyorsa satarız. Bu konuda disiplinli olanlar maksimum kazancı kazanacaklardır. Şimdi Kuzu Grup'ta alan satanlara baktığımızda önce alanlardan bahsedelim. Info, Gedik, Piramit, Ahlatçı ve A bir Kapital'in aldığını görüyoruz bugün. Satanlarda da Ziraat, Garanti, Vakıf, İş ve Halk Yatırım'ın olduğunu görüyoruz. Şimdi bu görüntüye baktığımızda satanların genel itibariyle küçük yatırımcıları içinde bulunduran yatırım kuruluşları olduğunu, Ziraat gibi, Vakıf gibi, Halk gibi, İş gibi aracı kurumlar olduğunu görüyoruz. Yani satanların burada halka arza girip de artık yeteri kadar kar aldığını düşünen küçük yatırımcı olduğunu, alanların ise genel itibariyle piyasa yapıcının yoğun olabileceği, yabancının yoğun olabileceği aracı kurumlar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Kuzu Grubun daha da gidecek çok yolunun olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Kuzu Grubu hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Büyük şirkettir. Daha büyük yerlere boğa piyasasında fiyat anlamında gitmesini ben beklerim. Ancak hiçbir hisse senedine aşık olmaya da gerek yok. Teknik çizimleri şu anda yapamıyoruz. Çünkü işlem hareketliliği yok burada. Her gün tavan tavan gidiyor. İşlem hareketliliği açılıp burada hareketlilik oluştuğunda teknik çizimleri de yapar. Birlikte kazanmayı da öğreniriz arkadaşlar. Yorumlar kısmına hangi hisse senedinin incelenmesini istiyorsanız lütfen onları yazın. Coin Bulucu ekibi en fazla talep edilen hisse senetlerini belirliyor ve onların yayınlarını sizlerle ben buluşturuyorum. Finansal okuryazarlığın gelişmesi adına yapılan bu yayınları izlemek ve takip etmek kendinize bir yatırımdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.